Bugün İlkbahar Takımyıldızları serimizde antik mitolojiden günümüze uzanan ve gökyüzünün en eski takım yıldızlarından biri olan Lupus, yani Kurt takım yıldızını keşfe çıkıyoruz. Lupus, Centaurus'un ayakları altında can çekişen bir hayvanı veya bir kurbanı temsil eder ve Babil'den beri bilinmektedir. Lupus, gökyüzünde yaklaşık üç yüz otuz dört derece karelik bir alana yayılır. Bu alanı nispeten küçük olmasına rağmen Samanyolu'nun yoğun bir yıldız ve gaz kolu üzerinden geçtiği için inanılmaz derecede zengin derin uzay nesneleri barındırır. Lupus, güney göksel yarımkürede yer alır. Bu konumu nedeniyle kuzey yarımküreden ancak tropikal enlemlerden başlayarak, yani yaklaşık artı otuz beş derece kuzey enleminden güney kutbuna kadar gözlemlenebilir. En iyi gözlem zamanı ilkbahar ve yaz başlarıdır. Lupus'un parlak yıldızları, takım yıldızın genel görünümünü oluştursa da bilimsel ilgi odağı derin uzaydaki nesneleridir. Lupus, bünyesinde dört çarpıcı küresel yıldız kümesi barındırır. Messier beşinci sıra ve N G C beş bin dokuz yüz seksen yedi gibi. Küresel kümeler, galaksimizin en yaşlı yıldızlarını bir araya getiren yoğun, yuvarlak topluluklardır. Lupus'taki bu kümeler, galaksimizin erken dönem tarihi hakkında paha biçilmez bilgiler sunar. Takım yıldızın bilimsel önemi, aynı zamanda büyük bir kozmik patlamaya ev sahipliği yapmış olmasından gelir. Lupus'un sınırları içinde bin beş yüz yetmiş iki yılında gerçekleşen ünlü Tycho'nun süpernovasının kalıntıları bulunur. Bu, Danimarkalı gökbilimci Tycho Brahe tarafından gözlemlenen ve o dönemde gökyüzünde Venüs kadar parlak görülen devasa bir patlamaydı. Bu süpernovanın kalıntıları bugün bile radyo dalgaları ve X ışınları yayan genişleyen bir kabuk olarak gözlemlenmektedir. Lupus aynı zamanda yeni yıldızların doğduğu karanlık gaz ve toz bulutları olan çok sayıda karanlık bulutsuyu da barındırır. Bu yoğun bulutlar, arka plandaki parlak Samanyolu yıldızlarının ışığını bloke ederek teleskop görüntülerinde koyu silüetler halinde belirirler. Lupus, mitolojik bir av sahnesini temsil etse de, modern bilim için hem Tycho Brahe'nin tarihe geçen süpernova kalıntılarını hem de galaksimizin en yaşlı ve en genç yıldızlarını barındıran zengin bulutsuları ve kümeleriyle dolu ilkbahar göğünün en yoğun bölgelerinden biridir.